Normalde tanesi 40 M desem burası bir 6 won kadar yapıyor ama ben yine artı 9'a deneyeceğim. Hemen hemen şu anda masraflarımızla kafa kafaya geldi. Yani boşu boşuna zaman kaybı. Ne kazancımız var ne zararımız. Ama ben yine de artı 9'u denemek istiyorum. Beraber basalım burayı. Bakalım. 1'de 0, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 3. Çok iyi gidiyor. Bir yerde çok kötü patlayacak ama. 5'te 3, 6'da 4, 7'de 4, 8'de 5, 9'da 6, 10'da 7, 11'de 8, 12'de 8, 13'te 9, 14'te 9, 15'te 9. Yani beklediğimden çok iyi geçti. Hemen hemen bir won desek hepsinde ki zannetmiyorum ve çok uzun sürecek satılması. Muhtemelen bir 9 won kadar olmuştur. Ben hemen bir pazara bakıp geliyorum.